Tut. Tut. Tut tut tut.
Sana. Duramıyorum ben sensiz, sizsiz yapamıyorum, olmuyor.
Beyler bunun için emin miyiz? Hava o kadar karanlık ki önümüzü göremiyoruz ya.
Nasıl yani?
Oğlum bu kadar karanlıkta geleceğimizi ben planlamamıştım.
İlginç
Gündüz falan geliriz zannettim.
İlginç değil. Aşık. En başından beri sana aşık.
Oğlum gerçekten lan. Gece kim getirdi lan bizi buraya? Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Neden bizi buraya getirdin lan gecenin bu saatinde? Oğlum
Konuşabiliriz, ne konuşuruz?
getirdim işte.
Ne oluyor ya?
Bir daha bizi buraya getirirsen AK keskin nişancı tüfeğimle senin o yaprağını dıt.
Ya açsana kapıyı. Ne istiyorsun?
He.
Bak, her şeyi bildiğini biliyorum.
Oğlum ne sinirleniyorsun hemen atlı. Biz böyle küfür edersek zaman geçmez atlı.
Ne istiyorsun benden? Aklını başına getirmek istiyorum Efe. Bütün bu çevirdiğin entrikalar, şu eve yaptığın neler bana olan nefretini biliyorum.
Oğlum kendin küfür etmeyin diyorsun ki sen küfür ediyorsun da.
Ne diyorsun ya?
Küfür etmeyelim lan artık da.
Tehlikedesin. Bilmemen gereken şeyler biliyorsun.
Neyse ya bu çok konuştuk, hadi gidelim.
Dünya çok tehlikelidir. Senin aklının, hayalinin alabildiği kadar tehlikelidir. Azra ne istiyorsun benden?
Ben girmeyeceğim ya.
Ya seni korumaya çalışıyorum.
Geç lan şuraya. Ya tamam tamam.
Sana görmüyor musun halini?
Bağırmayın, kapı nerede?
Seni geliştirdim ya ben. Seni geliştirdim, kendimden vazgeçtim.
Bu mu? Evet.
Senin hayalini süsleyen şeyden kurtulabilmek için kendimi başka biri yaptım ben.
Hadi gelin. Ben önden gideyim çünkü siz korkaksınız. Korkaklar.
Koru kendini, tehlikedesin.
Oraya hele bir geleyim ki
Sandığın şey aslında esaretin ta kendisi. Bir an önce kaçıp kurtulmalıyım.
seni öldüreceğim. Beyler burada el feneri var. Beyler burada el feneri ve silah var. İlk önce ben bir alayım.
Çok sıcak. Yapar mısın? Tabii bir tane.
Hemen alıyorum.
Sadece köfte yeme ama, tamam mı? Sadece ver bence.
Aldım beyler. Ben el feneri aldım.
Buyurun abi.
El feneri aldım.
Barış'a ulaşamadığım için de Canım sıkıldı biraz.
Belki biraz ağırdan alman gerekiyor.
Beyler şu kapıyı da yok edin.
Ne bileyim, bu kadar sakin belki de iyileşmişsin.
Hadi çekil de biz de alalım yahu.
Yani niye böyle dedin? Nereden çıktı bu?
Doktorun seni gerçekten hak ettiğine inanıyor musun?
Burada konuşmayalım bunu Davut.
Nasıl istersen.
Tamam.
Amcamlar ne zaman gelecek baba?
Gelmeyecekler kızım.
Annem günlerine mi gitti?
Bu akşam gelmeyecekler demek istedi babam.
Duydum ben.
Defne, Leyla odasına çıkar kızım. Tabii.
Ben de alayım.
Leyla uyuyunca odama gel.
Aldım.
Bay bay babaanneciğim.
Dur dur bir dakika, hesaplamalarım yanlış gitmiş.
Ama babam, Leyla gelmiş, siz çok Olur yaptıracağım.
Hesaplamalarım yanlış gitmiş. Ben 3 kişi gelecek sandım. 4 kişi var ama.
Ben almayacağım.
Ben de küfür ediyorum şimdi. Açın fenerlerinizi. Önümü göremiyorum. Ben de ya açayım. Ben de açayım. Tamam artık gidebiliriz. Hadi gidelim. Ben bir tane silah alacağım aga. Ben almayacağım ya, ne gerek var. Ben de. Oğlum bak gerek yok diyorsunuz, sonra da bir şey oluyor. Aa kanka silah alsaydık keşke falan filan falan. Niye? He he aynen olur olur. Sen aynen hayal kurmaya devam et. Gelirim. Oha uzaylı gibi. <laughs> Oha fenere bak.
Çok özür dilerim.
Deniz feneri gibi.
Her şey benim yüzümden oldu.
Tamam, sorun değil.
Allah kahretsin, ne yapmış sana ya?
Beyler o ne?
Sana nasıl davranacağım? Anladın mı?
Beyler orada bir tane şey var.
Benim
Silah Pupkin silah. Ben size demiştim lan defol git.
Yanında karnımda gözlük var. Seni daha fazla
Lan ne git.
Zaten en başında sana bunu karıştırmamalıydım.
Mal mıdır nedir?
Bak ben her şey için çok özür
Oo, vuruyor. Oo. Korkutucu olduğunu mu sanıyorsun? Oo.
Vazgeçmeyeceğim dedim. Ama vazgeçmem.
Mal. Gelin beyler gidelim ya. Ben size silah alın demiştim lan.
Dinle beni. Emirhan kazandığını ben.
De gerek yok. Ben de gelirim. Beyler. Şurada bir kapı var. Dur bir dakika, kapı mı? Aynen kapı. Don don don. Beyler hadi gidip bakalım.
Hadi bakalım.
Orada ne varmış? Hadi gidelim oraya. <clears throat> Hadi gidelim.
Yenilenen Elidor güçlü ve parlak ile iki kat daha parlak olmuş.
Şu kapıyı açsana.
Hadi gidiyoruz. Gittik.
Bölüyorum ama bir haberim var. Yenilenen Elidor en
Kapıyı kapat.
Gittik.
markası olmuş. Nevresim takımları 649,99 TL.
Ah, terledim.
Geldim hemen, geldim. Geldim. Geldim.
Organik pamuk latif yüzeyiyle önlemeye destek olan Moist Pamuk Latif çamaşır rahatlığı sunar.
Geldik. Ham gungut. Ya açın şu kapıyı.
Bazı özel tarifler
Loç cat, loç cat, loç cat.
tadıyla kavuşacağı o anı bekler. Dumanın üstünde eşlik ettirin. Dokunsan dağılan karlar olayım. Kalem gibi sarmalım.
Bu kapı kilitli.
Martının tadı
Ay yerde anahtar var.
Coca-Cola ile tatlandırır.
Çık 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 çık.
Sen de aç bir Coca-Cola, muhteşem tadıyla
Şöyle silahımı doğrultayım da bir şey. Be. Be. Beyler bu ateş ediyor. Ana silahım gitti. Silahım düştü yere. Gel buraya. <laughs> Uçan hayalet. Uçan hayalet. Uçan hayalet. Uçan hayalet. Aa. Oo. Beyler hepimiz öldük. Ben hariç.
Bana yapmadınız. Bana iyileştirme basmadınız. Kalkıyoruz. Benim elimdeki fenerim düştü. Ama yine de öldü yani.
Hesaplaşma vakti onları çağırıyor.
Şimdi. Ama AK-47 verdi bana. Böyle. Tamam bu gitti beyler, gelebilirsiniz.
Hız kesmeyen unutulmaz bir seri. Hızlı ve Öfkeli 10 yarın akşam ATV'de.
Geliyoruz. Sihirli kapıdan geçen melon yok oldu. Beyler melon yok. Oğlum harbiden melon nerede? Melon kapıdan geçtikten sonra yok oldu herhalde. Ne kadar ilginç.
Gördüğünüz sigaranın sizlere aldıklarıdır.
Bir dakika, bir dakika. Video durdu. Video durdurulmuştur. Video durdurulmuştur. Arkadaşlar bu 30 abone gerçekten beni çok mutlu etti. Hadi kanalımıza bir destek atın da bir 50 aboneye ulaşalım hadi. 50 abonede size özel çok güzel bir canlı yayın geliyor. O yüzden çabucak 50 abone yapalım. İkinci bölüm gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.